Herkese merhabalar arkadaşlar. Çok değinilmeyen bir konu var. Aslında toplumda çokça da bir problem bu. Bu konu geç boşalma, hatta boşalmama durumu erkeklerde. Ee, bu durum şöyle bir problem neden oluyor. İlk başlarda böyle sanki e, avantajlı bir durummuş, havalı bir şeymiş gibi geliyor insanlara. Hatta hekimlere başvurdukları zaman daha ne istiyorsun, bütün millet bunun peşine koşuyor gibi sözlerle geri gönderilen bir hasta kitlesi var. Onlar bize geldiği zaman bunları öğreniyoruz. Ama geç boşalma arkadaşlar temelde altında ya bir ilaç kullanımı, ya psikojenik faktörler, ya ilişkisel faktörler bir problemin olduğunu bize gösteren bir durum. Çünkü normali şu, bir kişinin istediği zaman boşalabilmesi lazım. İstemesine rağmen boşalamıyorsa bu da bir patoloji. Şimdi bunun kadın tarafında da problemleri var arkadaşlar. Vajina bir yerden sonra kuruyor ve sürtünmeye bağlı olarak e, florası bozulabiliyor, enfeksiyonlara maruz kalabiliyorlar ve cinsellikten keyif yerine acı duymaya başlıyorlar. Ve e, karşı tarafın boşalmamasını kendinin bir eksikliği olarak algılamaya başlıyor kadınlar. Bundan dolayı da ilişkisel problemler ortaya çıkabiliyor. Yani geç boşalıyorsanız bu havalı bir şey değil arkadaşlar. Bu bir erken boşalma gibi bir problem, cinsel işlev problemi. O yüzden tedavi olmanız gerekiyor ve tedavi olmak için bize başvurabilirsiniz.